Tatlı nasıl tatlı? Yeni tarif restoranda menüye koyacağım. Beğenmeyen yorum yapmasın.
E niye soruyorsun o zaman?
Ben beğendim abla, gayet hafif olmuş. Eline sağlık.
Naz Hanım, siz nasıl buldunuz tatlıyı?
Üniversiteye başlayacağız. Diyetteyim, şeker yemiyorum.
Altay teyzem benim şeker kamışımı getir de şunu bir döveyim aklı başına gelsin. <laughs> Yavrum, önce hangi bölüme gideceğini bir seçseydin de değil mi? Ona göre diyet belirleseydin. Sonuçta her bölümün diyeti başka. Halkla ilişkilerin diyeti başka, su ürünlerinin diyeti başka.
Belki de benim kızım okuduğu bölümün mesleğini yapmayacak annesi. Okurken seçecek değil mi? Canım.
Bak Yağmur'a, avukat olacak annesi babası gibi.
Kızlar gittikten sonra buna kalacağız işte Altay Bey'e.
İzmir kazanacağım ben. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ne demek İzmir kazanacağım?
Ona da mı karışacaksın?
Yo ne karışacağım ya? Babanla benim okuduğum fakülteyi kazanırsan ne olacak? Gitmeyecek misin İstanbul'a?
Ha bir de babanla kalayım anne. Hı?
E yurtta kalırsın gerekirse.
Hah, buldum. Yedi harf. Hı. Heh, paçaroz.
Teyze, paçaroz diye bir kelime yok ki.
Vardı bizim zamanımızda. Böyle güzel kızları, başı ayrı oynayan kızları.
<clears throat> Canım. Anladık hepimiz. Ha? Anladık.
Verdik. Kız Canan azıcık destek atsana ablana ya.
Niye hatırlamıyorum der miydik?
Ay bunlar da ana kız komadalar bu gece. Al, beş harf. Paçoz.
Normal bir şey gelmiyor ki annemin aklına.
Kızım paçozun hikayesi var. Tekneyi ilk aldığında tutturdu ismini Emel koyacağım diye. Beni etkileyecek ya. Dedim ismini Emel koyma.
Ya kızım anlatma işte şunu.
Anne ya, kaçıncı kez dinliyoruz bu hikayeyi?
Bu dedi ki tamam dedi. Sen ne istersen o. Dedim ki paçoz koy ismini. <laughs> Bu bir bozuldu ama belli de etmiyor. Sen ertesi gün git. Kocaman yazdır böyle paçoz diye. Bir de geldi böbürlene böbürlene bana gösteriyor.
Aşığım işte o zaman. Ne yaparsın?
E dedim ki buna ben sen salak mısın sildir şunu dedim. Ama o gün anladım evleneceğimizi.
Hmm. İşte sonra aldım tekneyi. Geldim iç güveysi.
Yarın babam da geliyor. Harika olacak.
Oo, sayın savcım geliyor demek. Devlet töreni düzenlesek az vallahi.
Ben şu borçları kaldırayım ya. Yavaş yavaş toparlayayım masayı.
Sen de sıra.
Ha, tamam.
Canan. Diyorum bu Altay'ın da yaşı falan geldi artık. Yandaki köyde helal süt emmiş bir kız bulup ev verelim gitsin bunu. Ne dersin?
Hmm.
Kız ne oluyorsunuz siz? Bütün gece önce Yağmur'la kavga ettiniz, sonra kırk mevlidindeki gibi süzüldünüz.
Bir şey yok ya. Sabah tartıştık, onun devamı.
Ha, babası geliyor diye delilenmiştir yine.
Sorun Yağmur değil.
E kocan geliyor. Haklısın tabii. Kaç yıldır aynı yatakta yatmadığın adam.
Kız unuttun mu o işleri?
Boşanacağımı söyleyeceğim gelince.
Aman gelmişken kaçırma ha. Böyle yapış yakasına hatta. Çünkü bir sonraki mülakat bir sonraki seneye. Ciddi misin sen?
Yapacağım yani. Bu sefer yapacağım.
Yap kız. Fıstık gibi kadınsın. Ben de yarından itibaren yeni adam bakmaya başlıyorum. İkinciyi ben bulacağım, karışma. Yağmur acaba ondan mı surat yapıyor sana?
Yok ya. Ofis bakmış bana yine. Sabah onu gösterdi. Ben de acele etmeyelim deyince işte. Delirdi fırladı gitti evden.
Deli manyak.
Aynı babası. Kararlı, gözü kara. Hoş zaten bana benzeyeceğine babasına benzesin baksana. Sözlüğe kalkacak öğrenci gibi bekliyorum Selim'i.
Vallahi orada dur bakalım Canancığım. Kızım, daha ben oje rengime karar veremiyordum. Sen avukat olacağım diye tutturdun. Ya babam izin vermedi. Çıktın gittin İstanbul'da okudun. Para almadın, çalıştın. Okul bitmeden evlendin. Kucağında Yağmur'la dereceyle mezun oldun. Ama bu Selim ne zaman cümle içinde geçse senin ayarların bozuluyor. Kuzum, Yağmur babasına değil, senin o on sekiz yaşındaki haline benziyor. Hadi asma o güzel suratını artık. Hadi ver şunları yerleştir.
T harfi biraz büyük olmadı mı?
Yo iyi ya. Şurası biraz yamuk oldu.
Ablamla küs müsünüz?
Bilmiyorum, o bana küs galiba.
Ne aldınız bana?
İşte pasta.
Ya.
Ne? Kocaman insan oldun artık. Çalış kazan kendin al.
Oo, işine gelince on beş yaşındasın, gece çıkamazsın. Gelmeyince koca adam oldum. Ha, eyvallah.
Ne çabuk büyüyorsunuz siz ya.
Günaydın.
Günaydın.
Teyzenlere yardıma gideceğiz. Sahile inmeyin. Metin abartmış yine. Akşam parti marti dediler. Bir sürü süsleme falan almış.
Ne oley be, çok güzel.
İyi. Ben de bir kahvaltımı yapayım, yardım ederim.
Tamam.
Anne, babamı aradım açmadı.
Hı.
Yoldadır değil mi?
Hı hı. Söyle Yağmurcuğum, söyle. İçinde kalmasın.
Yo, ben bir şey söylemeyeyim. Çünkü negatif basıyorum, sonra anne oğul söylediklerim hoşunuza gitmiyor.
Bakalım gelince ne diyeceksin artık?
Merhaba derim, tamam mı?
Ben ararım babanı.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.